üç numaralı Don't Hesitate start almayacak. Start verildi ve koşu başladı. bir numaralı Anzas çok iyi başladı. Çok dağınık bir start oldu. beş numaralı Tarva on boy. dört numaralı Rain Clear on beş boy kadar startta oyalandı. bir numaralı Anzas numarayı aldı. iki numaralı Divine Beauty onun iki boy gerisinde. Bindireğini ikincilikte geçti. bir numaralı Anzas önde. iki numaralı Divine Beauty takipte. Onlara bir boy geriden. Hatta şimdi önlere doğru hamle yapmayı başaran beş numaralı Tarva katıldı ki bariyer dibinden gelen beş numaralı Tarva sekiz yüz liraya geçilmeden numarayı da kaptı, farkı bir boya kadar çıkardı. iki numaralı Divine Beauty ikinciliğe girdi. Onların dört beş boy kadar gerisinde dört numaralı Rain Clear, bir numaralı Anzas şimdi son sıraya düştü. altı yüz lirayı geride kaldı. beş numaralı Tarva önde, fark bir boy. iki numaralı Divine Beauty dışarıdan dolandı geldi, farkı yarım boya kadar indirdi. Safkanlar düzlüğe çıktı. Son dört yüz metreye şimdi girildi. iki numaralı Divine Beauty dışarıdan tempoyu artırdı geldi. beş numaralı Tarva'yı yakaladı. İki safkan liderlik mücadelesinde onların beş altı boy kadar gerisinde. dört numaralı Rain Clear iki yüz lirayı geçildiğinde iki numaralı Divine Beauty rakibine fark yapmaya başladı. dört boya kadar çıkardı farkı. Son yüz metrede aradaki fark daha da açılıyor. Koşuyu iki numaralı Divine Beauty kazanıyor. beş numaralı Tarva ikinci, dört numaralı Rain Clear koşudan üçüncülükle ayrıldı. Bir numaralı Anzas son elli metreyi koşuyor şu anda. Koşuyu kazanan isim iki numaralı Divine Beauty, Kadir Tokaçoğlu ile start aldı. üç numaralı Don't Hesitate koşmadı.